Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar Kahire'den efendim. Çok önemli konuyla birlikteyiz.
Neden önemli Doktor Nimet?
Evlilik kader midir? Evliliğin sırları, evliliğin aşamaları, çocuklarla ilgili sıkıntılar ve bize danışanlarımız ne olarak geliyor, nasıl geliyorlar? Diyorlar ki eşimizle anlaşamıyoruz, eşimizle uyuşamıyoruz, fikir ayrılıklarımız çok fazla ve çocuklarımıza bu yansıyor. Çocuklarımız her biri ayrı durumdalar, ayrı alemdeler. Bundan dolayı bizler neler yapabiliriz?
Ve tartışmak nereden çıkmış?
Tartışma iki taraftan da çıkabilir.
Doğru.
Evet, tek bir taraf değil.
Doğru.
Herkes çünkü yani, e, sevgili peygamberimizin bir e, hadisi var. Onu hemen size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bir tek bir şeye nazar gelmiyor. O da akla. Çünkü kimse kimsenin aklını beğenmiyor. Bundan dolayı eşler arasında da fikir ayrılığı olabilir. Onların yetiştirme tarzları, örf, adet, hele başka ülkelerde ise eyvah eyvah diyoruz. Ama çözüm noktası illaki vardır. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, başarılı bir evliliğin başarısı eşler arasındaki sevgi ve merhamete bağlıdır. Çünkü evlilik birçok aşamadan geçer ve her aşamanın kendine özgü bir özelliği vardır. Evlilik mutluluğu elde etmek için evliliğin yedi aşamasını bilmeniz gerekiyor. Evlilik eşlerin birlikte geçtiği birçok aşamadan geçer ve her aşamada onu farklı kılan bir şey vardır. Evliliğin yedi aşaması şunlardır. Birinci aşama aşk ve romantizm. Evliliğin yedi aşamasının mutlu bir aşamasıdır ve mutluluk karı kocanın kalbini sardığı ve her iki tarafında karşı tarafı mutlu etmeye ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı, düşündüğü evliliğe başlama aşamasıdır. Yani balayı, flört ve hayranlık aşaması. Her iki taraf evliliğin ilk günlerinin güzel duygularını ve romantizmin cazibesini kaybederler. Ve bu konu farklı olduğu ve bazı çiftlerde farklılık gösterebilir. Sevgiyi ifade edin. Ayrıca okuyun. Balayı duyguları bir ömür boyu nasıl sürer sorumuz bu arkadaşlar. Yani onu iyi tanıyın ve bunun en önemli nedenleri kadın hırsı. Dengeli ve duygusal yaşamaya engel midir? Gelelim ikinci aşamaya. Gerçeği anlama aşaması. Bu aşama iki veya üç yıl başlar, üç yıl sonra başlıyor. Her iki tarafında diğer tarafı daha net anlamaya başladığı yedi yıla kadar uzanır. Bu aşama çok sayıda çatışma ve anlaşmazlık ile karakterize edilir. Ve belki de daha önce görülmeyen kusurları keşfetmek ve bunu kaçınılması mümkün olmayan bir aşamadır. Aksine çiftin birbirini kabul etmesi ve mutlu bir evlilik yaşamı için gerekli olan saygı ve sevgi, sevgi gibi temelleri atması ile akıllıca ele alınabilir. Her bir tarafın avantajlarına odaklanın ve bazı kusurları değiştirmeye çalışın. Üçüncü aşama, fikirlere bağlılık yedi ila on iki yıl arasında başlar. Bu aşamada her iki tarafta da farklı arzular sonucunda kendi görüşlerine bağlı kalır. Her iki tarafta da diğerinin istemediği bir şey ister ya da bir taraf kontrol etmek istediği için ister. Örneğin kadın alışverişe veya yürüyüşe çıkmak istiyor ve koca arkadaşlarıyla dışarıya çıkmak istiyor ve maç izlemek istiyor ya da karısı çalışmak istiyor ve koca onu ev işleri yapması için serbest bırakmak istiyor. Görevler ve burada anlaşmazlıklar başlayabilir ve sorunlar artar. Her iki tarafı da memnun eden çözümler üretir. Dördüncü aşama on iki ile on beş yıl arasında başlıyor. Bu aşama evlilik hayatı bazı görevli ve yükümlülüklerin yerine getirilmesi halinde geldiğinden ve bu aşamadaki eşler maddi yükümlülüklerinden ve çocukların ihtiyaç ve sorunları ile ilgilendiğinden rutin olarak karakterize edilir. Beşinci aşama aile on beş ila on yedi yıl arasında başlar ve aile daha istikrarlı hale gelir ve baba ve annenin yükümlülüklerinin azaltıldığı ve maddi meselelerin çözüldüğü yedi evlilik aşamasının en iyi aşamasıdır. Ve eşlere sevgili ve arkadaş gibi davranır ama kötü olan yılların birikimi, engeller ve yokluk duygusudur. Altıncı aşama, bu aşama on yedi yirmi üç yıl arasında. Dikkat! Bu aşamada eşlerin sağlık sorunları ortaya çıkar ve her bir tarafın diğer tarafın desteğine ihtiyaç duyar ve yanında durursa ve taraflardan her biri diğerinin dikkatini ve desteğini bulamazsa diğer taraf evlilik sorunlarını ortaya çıkarabilir. Gelelim son aşamamız yedinci aşama. yirmi üç yıl büyük olan bir anlayış. Bu aşamada eşler birbirlerini iyi anlarlar ve bu aşamada çocukların iyi geçinmenin yanı sıra bağımsızlık ve kendilerine bağımlı olmaları ile evlilik mutluluğu artar. Birbirleriyle ve birçok şeyle ve onlara rahatsızlık veren şeylerin üstesinden gelirler. yirmi üç yıllık evlilikten bahsediyoruz arkadaşlar. Artık bütün taşlar yerine oturmuştur. Herkesin fikirleri özgürleşmiştir. Herkes birbirine ihtiyaç duymuştur. Bu aşama tamamen güzelleşme aşaması, destek ve ihtiyaç aşamasıdır arkadaşlar. İşte evlilik aşamaları yedi aşamadan oluşuyor ve bunları size tek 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 paylaştık, açıkladık arkadaşlar. Daha fazla videolarımın gelmesini istiyorsanız YouTube buyurun.
Ve bir şey, bir şey var. Hangi aşamada yaşıyorsunuz? Bu çok önemli. Ya, evet.
Soru bu. Hangi aşamada yaşıyorsunuz?
<laughs> Biz Yaz.
Evet, videomuzun altına yazın. Doktor Hamza oradan hemen bir zile bastı. Videomuzun altına yazın arkadaşlar. Böyle doğal bir video hazırladık sizlere. Siz de sevdiklerinizle paylaşın. Katkıda olun. Mısır Enerji Bilinçaltı Akademi'den Doktor Nimet Ebrahem, Doktor Hossam Es- Ebrahem ve lütfen Telegram grubumuza girerek sorularınızı çoğaltın. Sevgiyle kalın.